Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu mutlu haberi size sunacağım. Bebeklerim de yanımda duruyor. Onlar da bu mutlu haberi duysunlar. Arkadaşlar yarın teyzemler gelecek. Onların videolarını çekeceğim. Arkadaşlar çünkü onlar ta Ankara'dalar. Ben de aslında Ankara'da doğdum ama buraya geldim. Ama buraya geldiğim için çok mutluyum. Yine de teyzemleri biraz çok özlüyorum. Yine de gelmeyi başardılar. Bu arada arkadaşlar 3 kanka, 4 kanka yine barıştılar. Yani yine ortak oldular. Akrep, terazi, oğlak, boğa. 3 4 arkadaş yine birleşti. Terazi benim, Ada akrep, Eyüp oğlak, Taha Yasin boğa. Biz yani arkadaşlar bunların hepsi olduğu için çok sevinçliyim. O zor günleri atlattık ve yine bu mutlu günlere dönmeyi bulabildiğim için çok sevinçliyim. Bu arada abimin düğününde sizlere böyle çekeceğim. Video yüklemedim o zaman. Diğer abim çünkü ama bunu yükleyeceğim arkadaşlar. Ve buradaki düğünde çok güzel olacak. Ankara'da düğünde de sadece kuzenlerim katılacak. Çünkü onlar Ankara'ya gelemezler. Çok sevinçliyim arkadaşlar ama bu mutlu günü üzgün şarkıya çevireceğim. Çünkü üzgün şarkı olunca bu mutlu günlerin geldiğini gösteriyor arkadaşlar. Yarın saat akşam benim kanalıma yine bakmayı unutmayın arkadaşlar. Ben çok mutluyum. Yarın akşam geliyorlar. Salı sabah. Yani biz erkenden yola çıkmıyorduk. Biz akşamdan yola çıkıyorduk arkadaşlar. O yüzden biz sabah geliyorduk, akşam geliyorduk Ankara'ya arkadaşlar. Yok sabah geliyorduk. Çünkü arkadaşlar bizim uyumamız gerekiyordu. O yüzden uyuduğumuzda her şeylere bakıyorduk. Uyuduk arkadaşlar. Pardon. Bakıyorduk. Uyuyorduk. Ondan sonra gelebildik. Ama teyzemler akşam gelecek ve onu anne telefonu abime verir. Kime versem diye düşünüyorum. Bence kediye vereyim, kediye. Kedi tutar. Bu arada arkadaşlar kedimle ilgili şu videoyu çok komik geliyor. Kedi böyle elimi uzatıyorum ya, yediğinde böyle gidiyor ya, kendini yalamaya başlıyor. O çok komik, ya da yürümeye başlıyor. Çok komiğime gidiyor. Kubat abim tutar ya da annem tutar. Ondan bittiğinde annem bana verecek telefonları. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Daha kedi ortalıklardan bile yok, öyle konuşuyorum. Arkadaşlar burada biliyor musunuz? Kedi kaçmayı planlıyor bu evden. Teyzemler geldiğinde alıştırırsam sizinle o videosunu göstereceğim arkadaşlar. Çünkü teyzem çok korkuyor. Ama ben hiç korkmuyorum. Bizim üstümüze atlıyor. Gece yatarken onun üstüne atlarsa teyzem bayılır bence.
Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar bu arada. Görüşürüz. Bu arada 24 saat havuzda denizde kalma videosu gelecek ya da jacuzzi'de tatile gidecek. Bay bay.